Selam pisiciklerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle ne yapacağız pisiciklerim? Bugün çok güzel video çekeceğiz. Hem öğrenci tiplerini göstereceğim sizlere. Böyle tip tip öğrenciler göstereceğim. Ee, hem de cuma hediyemizi açacağız. Doğrusu bu artık cuma hediyesi olmuyor pisiciklerim yani. Bu hediye ne zaman geldi? Yani <laughs> bilmiyorum ama cuma hediyesi olmuyor. Bu elbisem de burada kalmış pisiciklerim. İsterseniz hemen açalım. Bu herhalde H and M hediyesi yine. Umarım H and M hediyesidir. Çünkü H and M hediyelerine bayılıyorum. Derken pisiciklerim H and M hediyesi geldi. Ee, belki şey olabilir, bu krompetli e, anahtarlık falan gelecekti. İnşallah olur pisiciklerim. İsterseniz açalım mı? Hadi o zaman. üç, iki, bir. <gasps> İnanamıyorum pisiciklerim. Bu çok güzel. Hemen üstüme denemek istiyorum. Ya ben bu arada bu H and M kolabını çok beğendim pisiciklerim. Gerçekten muhteşem. Ben bunlara hemen el koyuyorum bu arada. Hemen el koyuyorum <laughs> pisiciklerim. Hemen bunları eve götüreceğim. Ee, ama ondan önce bugün öğrenci tipleri çekeceğimiz için e, forma giyeceğim. Forma giyeceğim. Eflin bu arada forma giyince bu senin e, bu gri pijaman kaybolur mu?
Nasıl yani?
Şu an üzerime senin gri pijamanı giydim. Ee, şey yapacağım için, forma alacağım için bu e, kişi oluşturucudan.
Evet.
Ee, senin gri forman kaybol şeyin kaybolmaz değil mi pijaman? Nereye aldıysan oraya gider.
Yani sanırım evet.
İnşallah öyle olur <laughs> pisiciklerim. Yoksa Eflin beni yer yani, ısırır falan.
Yok ya, olmazsa da şey yaparım.
Ayarlarsın değil mi?
Aynen, yeni bir pijama alırım.
Tamam. Çok güzel. Şimdi pisiciklerim hemen kendimize bir okul forması seçeceğiz. Ee, daha sonra da okula gideceğiz ve sizlere öğrenci tipleri çekeceğim. Bu çok güzelmiş. Bu da bu da çok tatlı.
Bundan bende var.
Ee, bunu giyeceğim sanırım. Çünkü en hoşuma giden bu.
Bir tane etekli yeşil okul forması daha var.
Gerçekten mi? Nerede?
Elbiselere göre en baştaki.
Bu okul forması değil ki.
Hayır, bu okul forması. Bunun tacı da var hatta.
Gerçekten bu okul forması. Gerçekten mi? Ciddi misin?
Evet.
Are you kidding me?
Hatta e, bunu giyelim o zaman, değişik olsun. Toca Boca dizilerinde okula giderken bunu kullanıyorlar. Hani nerede tacı? Tacına da bakmak istiyorum ben. Taç kısmına gir. Şuraya gir. Ay pisliklerim, gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. E, bandana gibi bir şey olması lazım. Şu mu? Hayır. Bu olmaz herhalde. O zaman şuraya geç bir de. Şu. Bu mu? <laughs> Burada yok mudur? Burada yok gibi. Ee, nerede olabilir? Pisliklerim, şu an cidden oturduk bunu arıyoruz. Ama e, onun olduğu kesin. Hani nerede o zaman? Nerede? Bir dakika, şu kafamdakini bir çıkarmak istiyorum şu anda pisliklerim. Ee, nerede olabilir o zaman? Ee, burada mıdır? Burada olmaz diye düşünüyorum. Bu mu? Evet o.
Hayır, bu asla değil bence pisiciklerim. Ee, şimdi yani okul formamız o zaman şu anlık bu. Ve hemen ne yapıyoruz? Okula gidiyoruz. Şimdi sizlere öğrenci tipleri çekiyorum.
Bir yandan cuma hediyemizi de almış olduk. O da yani mis oldu. Mis mis mis. Gerçekten çok tatlış bir hediye. Ee, Toca Boca sana sesleniyoruz. Bize lütfen bütün H and M outfitlerini, kıyafetlerini, hediyeler kısmından bize hediye et Toca Boca lütfen. Bütün oturduk yani bütün Toca Life Pisi ailesi olarak bunu bekliyoruz senden. Bu arada Azim'in karakterleri burada şu anda. Yani görüyorsunuz. Ee, sadece birkaç öğrenci kalacak şekilde burayı hafif bir şekilde boşaltacağım pisiciklerim. Çünkü çok görmenizi istemiyorum. Filmden spoiler olmasın. Spoil yemeyin. E, Moody'cim bu filmde sen de oynayacaksın tatlım. E, yani bugün videomda sen de ol, tamam mı? Aşko otur sen de. E, şuraya da sen otur canım. Bir de kim gelsin? Tamam, bir de bu gelsin. E, çünkü Emily şimdi gelmesin. Tamam.
Niye?
E, çünkü Emily'nin üzerinde okul forması yok. Evet pisiciklerim. Bu arada şunu sileyim.
E Mike'ın da yok.
Ama Mike öğrenci gibi zaten. Şimdi pisiciklerim, hadi o zaman videomuza geçelim. İnek öğrenci. Evet çocuklar, o yüzden pisa, e, o yüzden karekök içindeki yani dördün anlamı eşittir iki oluyor. E, sorusu olan öğretmenim ben var, öğretmenim benim. E, buyur, buyur tatlım söyle. Ee, öğretmenim bu arada bir şey diyeceğim. Ben dün bu konuyu görmüştüm. Annem ve babam bu konuyu bana zaten iki sene önceden ilk konuşmayı öğrendiğimde <laughs> öğretmişlerdi. Ee, kök on altıda dört oluyor değil mi öğretmenim? Aa, evet tatlım, o da dört. Gerçekten çok zekisin, inanamıyorum. Uf, salak kız ya. Ha, öğretmenim bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Tabii ki söyle tatlım. Ben üç rakamlı karekök de biliyorum. Gerçekten mi? Evet öğretmenim, hatta e, kök içindeki yüz yirmi bir dışarıya on bir olarak çıkıyor değil mi? İnanamıyorum sana. Velini okula çağır tatlım. Onlarla görüşmem lazım. Bu kadar değerli bir evladın nasıl yetiştirdiklerini öğrenmem lazım. İnanamıyorum ya. Resmen ilgi çekmek için yapıyor. Öf. Gıcık kız ya. Öğretmenim bu arada geçen hafta verdiğiniz öde... Sus artık! Kapı çeneni! Kapı çeneni! Aa! Kapı çeneni artık! Kanka sen çıkışa gel, çıkışa. Çıkışa gel kanka. Çıkışta görüşürüz seninle. Aa, ne yaptım ben ya? Allah Allah, sadece ödev dedik. Allah Allah ya. Okula hep geç kalan öğrenci.
Tık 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 tık. Gir. Ya hocacığım ben çok özür dilerim. Ben yine geç kaldım ya. Ya bugün ne oldu yavrum? Bugün ne oldu? Dayın mı doğurdu? Ne oldu bugün? Bugün de ne olduğunu anlatırsan sana gerçekten sözlüğünü yetmiş sözlüden seksen beş yapacağım. Söyle yavrum, anlat. Ya öğretmenim aslına bakarsanız bugün dayım falan doğurmadı da e, bugün şimdi bizim elektrikler kesilmiş. Mum yaktık. Ben ödevimi görebileyim diye sırf ödev yapmak için. Ondan sonra mum ödevimin üzerine düştü. Ödevim yandı. Ödevden sonra halı yandı ve bizim evimiz yandı öğretmenim. İnanabiliyor musunuz? Evimiz yandı. Ve bunların hepsi sadece ben ödev yapmak isterken oldu. Ondan sonra ben e, yattım. Gece geç kaldım. Evimiz yandığı için yatmaya geç kaldım öğretmenim. Ee, daha sonra da sabah kalkamadım yani bu kadardı. Gerçekten inanamıyorum yavrum. Sen ileride kesinlikle bir aktör ya da yönetmen olmalısın. Geç otur yerine, sözün seksen beş. Bu hayal gücün artık yani inanamıyorum. Yarın ara velini gelsin yani. Tamam mı yavrum? Geç yerine otur. Ama öğretmenim otur. Ve evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. İyi tatiller dilerim. Çok eğlenceli, hadi gidelim ya, tatil oldu sonuçta. Olamaz. Canım sınıfım, canım tahtam, canım üçgenim, canım Pisagor yöntemim. Ben sizleri nasıl bırakır da giderim? İnanamıyorum ya. Ne çabuk geldi bu hafta sonu. <laughs> Eve gitmek istemiyorum. Bana matematik fen bilimleri dersi yapsınlar. <laughs> Evet çocuklar, zilimiz tam şu anda. Bir dakika, ne oluyor ya? Elim falan kaydı, bir şey oldu. Yavrularım, zilimiz tam şu anda çaldı. İyi tatiller dilerim. Oley be, sonunda tatil. Gerçekten geldi. İşte o an geldi. O, o, yandan yandan, o, o, yandan yandan. Bekle beni. Sabah ikilere kadar canım telefonum, canım tabletim, canım toka bokam. Bütün hafta sonumu sizinle geçireceğim. Gezeceğim, yemeğin dibine vuracağım. Saatlerce telefon bakacağım ve asla uyumayacağım. Sabah saat iki buçukta kalkacağım. Oley be, bekle beni anneciğim, ben geliyorum.